Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Bu benim ödevimdi. Bu denizli, çevrili, uzak sıcak bir krallıkta prensesin hikayesidir. Prenses muhteşem bir şekilde yaşamış ama aynı zamanda krallığın en yalnız kişiymiş. O yürüyüşmeyi severmiş. Yürüyüşlerden birinde bir küçük köpek yavrusu görmüş. Siyah, yırtık pırtık kirli battaniyeye sarılmış. Böyle kendine arkadaş bulmuş. Zamanları çok ilginç geçirmiş. Ama bir gün prenses çok hastalanmış. Doktorlar güçsüzleşmişler. Sonra doktorunu ziyaretlerden sonra köpek bir battaniye getirmiş. Onunla prensesi örtmüş. Ertesi sabah prenses sağlıklı uyanmış ve yakınlarda battaniye yerine prens varmış.